Varis açısından kimler daha çok riskli peki?
Hı hı. Öncelikle ailesinde varis olanlar. Genetik eğilimi kuvvetli bir hastalık varis. Eğer hem annede hem babada varis varsa damarın yapısı daha narin, daha ince oluyor. Ve daha erken yaşlarda daha şiddetli derecede varisler ortaya çıkıyor.
Erken yaş dediğiniz kaç mesela hocam?
En küçük 12 yaşında gördüm ciddi anlamda varis olan ve kesinlikle, kesinlikle genetik eğilimi olan bir hastalık varis.
Ama bu tamamen genetik faktörlerle.
Hayat şeklimiz, meslek şekillerimiz çok önemli. Sabit oturarak veya sabit ayakta çalışan meslek grupları ki buna pek çok meslek giriyor aslında. Banka çalışanları, ofis çalışanları, öğretmenler, aşçılar, sıcak ortamda çalışanlar, cerrahlar, kuaförler gibi gibi pek çok seçenek oluyor.
Çok canım işte, evet.
Bayan olma yine bizim açımızdan bir dezavantaj. Yaşadığımız görülüyor.
Erkeklerde görülüyor mu varis?
Erkeklerde de önemsenecek kadar fazla görülüyor ama bayanlarda tabii hamilelik sürecimiz, işte kullanılan doğum kontrol ilaçları, her ay değişen hormonal dengelerimiz bayanlarda varisi erkeklere göre 3 kat daha fazla görülmesine neden oluyor.
Sıcak ortamlarda bulunmak dediniz.
Evet, evet.
Bununla nasıl bir ilişkisi var varisin?
Sıcak damarları genişleterek, özellikle sıcak suyla banyo yapma alışkanlığı, kaplıca alışkanlığı, sıcak ortamda, hamam, sauna, sıcak ortamda meslek yapan gruplar, bunların hepsi varis artırıyor.
Hamam, sauna.
Her türlü kaza, yanık, darbe bacağı alınan ve varis gerçekten önemli bir hastalık, bir dolaşım problemi. Bacağımızda varisi gördük. Zaten çok sık var. Zaten doktora da gitsem çok ciddiye alınmıyor. İşte varisi yapılsa da tekrarlanıyor diye ihmal edilen bir hastalık.